Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar birkaç gün önce bir video yayınladık. Granitli dolomit ve kuvars damarlı bir malzememiz vardı. Magnezyum, kalsiyum içeren, asit attığımız zaman e, anında tepkimeye giren e, bir malzeme, hatırlıyorsanız videosunu beraber e, yapmıştık, seyretmiştik. Şimdi bu malzememizi öğüttük arkadaşlar. Görüldüğü şekil arkadaşlar. Makinemiz burada. Öğüttük. Efendim bu malzemeyi analiz yapacağız arkadaşlar. Analize veya potaya veya ocağa malzeme nasıl hazırlanır hep beraber e, bir e, analizini beraber yapalım, tarifini yapalım. Ona göre bir e, çalışma şekli yaratalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, kayacı öğüttük. Kayaç bu şekle geldi arkadaşlar. Şöyle içerisinde görün. Bakın arkadaşlar. Metal, metal tozu, tuzları veya mineraller görüldüğü şekil. Bunlar e, potada kurşuna çekilecek ve sonuca varacağız. Şimdi e, fakat malzememizi çok güzel öğütmemiz lazım. Makineniz omlayabilir. Böyle yaptığınız zaman un gibi elden gidecek. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Kurşunumuz saf olacak. Hiç kullanılmamış bir kurşun olacak. Saf kurşun. Pota sıfır olacak arkadaşlar. Yani ne malzeme kullanıyorsak sıfır olacak arkadaşlar. Başka bir malzeme bulaşırsa e, potamıza ve analizden kesin bir sonuç alamayız. Artık tonda ne verir, kurtarır mı, kurtarmaz mı onları anlayacağız, onları bileceğiz, onları çıkartacağız meydana. Tonda bir gram mı verir, beş gram mı verir, on gram mı, yirmi gram mı? Yani biz bunu çıkartacağız arkadaşlar. Gümüş ve altını. Şimdi potaya nasıl hazırlanıyor, ocağa nasıl hazırlanıyor malzeme? Şimdi genelde benim ayar evimde e, yapılan analizlerde bahsedeyim. En az altmış beş gram toprak olacak arkadaşlar. En az altmış beş gram cevher, altmış beş gram e, kurşun. Bu yüz gram olur, iki yüz gram olur. Yani en az altmış beş gram. Her şey sıfır altmış beş gram. Şimdi bu malzemeye ne katıyoruz? Malzemenin iyi, iyi çözülmesi için, iyi inmesi için, cevherin iyi çözülmesi için. Arkadaşlar bu karbonat. üç yüz gram malzeme üzerinden yapacağım ben. Bunun e, aşağı yukarı şöyle bir çay bardağına yakın e, soda karbonat arkadaşlar.
Aynı şekilde boraks, toprakla, kurşunla hepsini karışım yapacağız. Bir en aşağı bir yirmi yirmi beş dakika e, potada, ocakta kalacak ki iyice kurşuna geçsin, iyice erisin, iyice verim alalım. Şimdi bu bir analiz şeklidir arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız? yirmi yirmi beş dakika e, eridikten sonra ocakta alacağız. Kalıba dökülecek. Kalıptan e, kurşun en altı e, düşecektir. Şey üstte kalacaktır, cüruf. Cüruftan ayıracağız soğuduktan sonra. Alacağız arkadaşlar. Ayar evine gideceğiz. Ve ayar evinde numune alınacak. Numune alınacak kurşundan, takoz kurşundan. Efendime söyleyeyim. Numune e, kupal yapılacak fırında. Ayar evlerinde ufak fırınlar vardır. Yani bir nevi kal yapılacak. Ve kalan boncuk, kalan boncuk tekrar bir asitten geçirilecek. İçe, içeriğinde bakır var mı, başka e, gereksiz malzemeler var mı? Efendime söyleyeyim. Ondan sonra tekrar bu boncuk hale gelecek arkadaşlar, getirecekler. Tartacaklar. E, kurşunu tartacak. Kurşun e, ne kadar geliyor, boncuk ne kadar geliyor, onu e, hesabını yaptıktan sonra içeriği çıkacak arkadaşlar. Mesela diyelim o kurşunda iki gram altın var. iki gramı tona vuruyor. Senin diyor ki senin e, malzemende, cevherinde, tonda diyor bu kadar altının var diyor. on gram, yirmi gram, otuz gram her neyse. Analiz bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Evet, cihazlarda yapılan analizler için pek bir şey diyemeyeceğim. Hiç bugüne kadar yaptırmadım. Ee, çok tutarsız ve kesin bir sonuç e, veren bir cihaz e, ismi de duymadım. Yani çelişkili analizler veriyor. Yani net bir sonuç çıkartmıyor cihazlarda olan analizler arkadaşlar. En güzel toprak yakılacak. En güzel anlattığım şekil bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Size de e, bu şekilde bir analize malzemeyi potaya veya ocağa nasıl hazırlanır? Böyle kısa bir video çekmek istedim. Bu öğüttüğümüz granit şişli dolomit kuvars damarlı malzemeden. Tabi bunun kalsiyum oranı da yüksek. Asidi attığımız zaman e, kalsiyum artık bir e, şey gibi kabarıyor, gidiyor. Fakat güzel bir malzeme gördüm. Öğüttüğümüz halde işte gördünüz. Bunu yarın e, ocakta kupal yapacağız. Kurşuna çekeceğiz. Ayar evinde e, ayarını yapacağız. Ve onun da videosunu göstereceğim sizlere, çekeceğim. Bu hazırlanış şekli e, potaya, ocağa, analize bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde size bir e, yardımcı olmaya çalıştım. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. İşleriniz, güçleriniz rast gelsin. Bol madenler, bol altınlar. Takipte kalın, esen kalın arkadaşlar.